Mehmet dayı, İnşallah vezifesine yine toplanalım. Hiç üzülmeyin.
İğdir Köyü kademeli olarak yaklaşık birkaç yılda taşındı. Altınkaya Barajı'nın kurulması sebebiyle baraj havzasında kalan köylerin tahliyesine devlet tarafından karar verilmişti. Bu süreçte ben de tam o dönemde 4 veya 5 yaşlarında bir çocuktum. Tabii göç sürecinde köydeki bütün düzenimizin değişmesi, köydeki bütün düzenin sonlanması, devlet tarafından gösterilen Antakya iline, Bursa iline veyahut da Bafra'ya Göç etmemiz gerekiyordu. Ailemin vermiş olduğu kararla Bafra'ya göç ettik. Tabii bu çocukların yeni bir hayata başlaması ve eğitim hayatlarının daha iyi olması bakımından doğru bir karardı. Fakat özellikle küçük yaşlarda olan çocuklar için şehirdeki yeni bir hayata başlamanın verecek olduğu endişe, yeni bir ortam ve kentli nüfusun köyden gelen nüfusu benimsemeyeceği gibi endişeler de bulunmaktaydı. Nitekim bunun getirisi olarak da Bafra ilçe merkezinde köyden gelenler kendilerine ait çeşitli bölgelerde ve mahallelerde bir arada yine oturmaya başladılar. Köydeki düzenin biraz daha küçük halini şehirlerdeki mahallelerde yaşatmaya devam ettiler. Bu Bafra ilçesinin zaten genel görünümüne bakıldığında da bazı köylülerin belli mahallelerde toplandığını göstermektedir. Onun dışında taşınma sıkıntısı tabii ki oldu. Kamyonlarla taşındığını hatırlıyorum ve bu ciddi anlamda emek isteyen, zaman isteyen ve masraf isteyen bir konuydu. Tabii bugün itibariyle köyümüzün tekrar kurulma ihtimali olursa şehrin bu yoğunluğundan, sıkıcılığından ve tek düze yaşam biçiminden ise köyde yaşamayı tercih ederim. Köydeki daha doğal yaşam, daha sağlıklı bir yaşam olması sebebiyle köy yaşamı her zaman daha cazip diye düşünmekteyim.
Bir şey yaparken işte oradaki yerleşik halka zarar vermeden bir şeyler yapılabilir mi? Biz hani barajın insanlar bir takım yerleşik alanlarından kopartılıp başka bir yerlere göçebe halinde gönderilmesi, oralara göç ettirilmesi, tekrar orada yeniden hayata başlaması insanlar için çok zor. Alışık düzeni kaybedip tekrar oradan bir daha bir yaşama bağlanmak, tekrar yeniden orada arkadaşlıklar, komşuluklar kurmak kolay bir süreç değil. Yani insanlar hemen birbirine işte şey yapamıyor, güvenemiyor, bağlanamıyor ya da komşuluk ilişkileri zayıf olabiliyor. Ama bizim şimdi köyümüzde bütün insanlar birbirleriyle hemen hemen akraba derecelikleri olduklarından dolayı komşuluktan ziyade kan bağı vardı. Burada da ne bileyim birinin ihtiyacı olduğu zaman diğerleri hemen yardımına koşar. İmece usulü şu anda mesela imece usulü çoğu yerlerde kalkmıştır ya da yoktur. Köyümüzde o imece usulü çok yaygındı. Bu da beni memnun ediyordu yani çocuk olmama rağmen. Yani bir akşam birine gidip o akşam işte işini görmek, işte ne bileyim muhabbet, sohbet kavramı adı altında birlik, beraberlik çok yaygındı.
Şu an bakıyorum apartman ortamında yaşıyoruz. Komşuluk ilişkileri zayıf. Ne bileyim bir toplantı falan olmadığı sürece kimse kimseyi tanımıyor ya da ne bileyim misafirlik olasılığı tamamen kalkmış düzeyde. Ben bu tarz projelerin geliştirilmesini, insanların geriye dönüp bakıp hani nasıl bir aile kavramı içerisindelerdi. Bunun daha çok yapılmasını, bu tarz projelere yani devletimiz, işte belediyelerimizin ya da kurumların el takması tarafındayım. Yani yine diyorum, baştan da belirtmiştim. Bu projeyi
Baraj yapılmadan önce ne için hayvanlık yapardınız?
Kendimizi geçindirmek için.
Hmm. Peki şu an hayvancılık yapıyor musunuz?
Hayvancılık şu an yapmıyoruz.
Barajdan önce hangi köyde oturuyordunuz acaba?
İğdir köyünde.
Hmm. Peki baraj öncesinde oturduğunuz ev size mi aitti?
Evet, bize ait.
Peki şu an oturduğunuz ev size mi ait?
Bize ait, yine bize ait.
Peki köy tekrar kurulsa geri dönmek ister misiniz?
Geri dönmek istemeyiz, dönemeyiz.
Bu evle barajdan önceki evinizi kıyasladığınızda hangisi daha iyi sizce?
Bu ev daha iyi.
Bu yerleşim yeri ile eski köyünüzü kıyasladığınız zaman hangisi size göre daha iyi maddi olarak?
Maddi olarak burası daha iyi.
<clears throat> Diğer soruya geçiyorum. Yaşamınızı sürdüğünüz köyde yaşamaktan memnun muydunuz?
Ha, o zaman mecburen yaşıyorduk orada.
Doğum...
Mecburiyetten yani.
Anladım. Doğumunuzdan itibaren hep bu köyde mi yaşadınız?
Yok.
Baraj yapılmadan önce nerede yaşıyordunuz?
İğdir.
Baraj yapılmadan önce evinizde kaç kişi yaşıyordunuz?
6 kişi.
Baraj yapılmadan önce ne iş yapıyordunuz?
Çiftçilikle uğraşıyorduk.
Barajın yapımı sırasında ailenizden kimse barajda çalıştı mı?
Evet.
Baraj yapıldıktan sonra işinizi kaybettiniz mi?
Evet.
Baraj yapımı ve sonrasında ne kadar süreyle işsiz kaldınız?
Kalmadı.
Kalmadınız mı?
Kalmadı.
Baraj yapılmadan önce ve yapıldıktan sonra üzerinize kayıtlı arsa ne kadardı? Var mıydı?
Evet.
Baraj yapımı sırasındaki taşınma sürecinizde elinizde toplu bir para ya da birikim var mıydı?
Evet.
Baraj yapımı sırasında taşınma süresinde üzerinize kayıtlı olan arazilerinizden sattınız mı?
Evet.